Bir fark ettik her yer taksi. Bütün taksi durakları birleşmiş. Her yerde bizi arıyorlar. İlkokulda öğlenleri dışarı çıkıyorduk yemek yemeye. Ee, beşinci sınıftaydık. Her öğlen dışarı çıkıyorduk, tamam mı? Tavuk döner yiyorduk arkadaşlarla. Buluşuyorduk. Bir tane binaların arasında böyle gizli kalmış bir bölgemiz vardı bizim. Böyle bir arsa gibi bir yer. Bir bitki örtüsü böyle bir alan yapmış. Çadır gibi. Orada toplanıyorduk. Diyorduk ki beyler bugün taksi zillerini çalıyoruz. Ekstrem bir durum olursa toplanma yerimiz burası. Yani bizim imdat yerimiz burası. Gidiyorduk parka. Parkta takılıyorduk böyle. Bir arkadaş hemen tabii aramızdan seçiyorduk. Gidiyordu hemen taksi zilini çalıyordu. Geri geliyordu. üç dakika sonra taksi geliyordu. Tabii salak salak gülüyorduk. Gidiyor taksi, gidiyorduk, bir daha çalıyorduk. Sonra işte bir tane daha çalıyorduk. Böyle bütün o bir saat boyunca taksi zillerini çalıyorduk. Bizim eğlencemiz buydu ama bunu hep yapıyorduk. Yani belki on beş gün <laughs> falan yaptık, tamam mı, üst üste. Bir de bizim okulun oradaki mahallede e, üç farklı taksi durağı vardı. Yani bir ona basıyorduk, bir ona basıyorduk. Hani hep aynısını getirtmiyorduk. Derken bir gün yine çıktık, toparlandık arazide. Dedik ki artık her yere basıyoruz. Ortanın ağzına sıçacağız dedik, tamam mı? Ona basıyoruz, ona basıyoruz, ona basıyoruz. Arabalar geliyor, bilmem ne oluyor. Biz tabii artık e, saklanıyoruz. E, atlıyoruz, saklanıyoruz köşeleri, ağaçların yanına falan. Bir fark ettik, her yer taksi. Beyler dedik, oğlum taksiler normal mi yoksa bizim için mi geldi bunlar dedik. Hani bir anda inanamıyorsun. Oha diyorsun lan, bir sürü adam işini bırakacak, gelecek peşimizden, bizi kovalayacaklar. Bütün taksi durakları birleşmiş. Etrafta abartmıyorum yirmi yirmi beş taksi, otuz taksi vardı. Her yerde bizi arıyorlar ama her tarafta öğrenci bir yandan. Yani normal öğrenciler de var bizim gibi böyle piç olmayıp evine giden, normal dışarıda takılan öğrenciler de var. Bizi arıyorlar. Biz de direkt grubuz. Ne yaptık hemen? Ee, arazideki gizli yerimize gittik tabii ki. Orada buluştuk. Dedik beyler ne yapıyoruz, ne ediyoruz falan. Tahsin diye yakın bir arkadaşım var. O da birinci sınıftan beri arkadaşım. Hala görüşüyoruz. Geldi bu. Hop, hop, ses bir şey çıktı, tamam mı? Biz bir pır, ya bir depar bir kaçtık. Okulun önüne kadar koştuk. Yani orayla okul arasında bir beş yüz metre falan vardı. Gittik. Bir baktık okulun önünde üç tane taksi. Giriş tutmuşlar. Bodyguard gibi duruyorlar. Ulan şimdi normalde olsa girersin. Çocuksun. Abi Yusuf Yusuf yani korkuyorsun, bir olay yaşanıyor. Giremedik tabii ki. Dedik ki beyler hemen atlayalım. Arkadan bizim okuldan kaçtığımız yer vardı. Oradan girelim. Gittik oraya. Atladık, girdik sınıfa. Tam beşinci sınıftayız. Derse girdik, oturduk. Birbirimize bakıyoruz. Ulan biri yok. Tahsin yok. <laughs> Ders başladı. beş dakika geçti, on dakika geçti. Kapı çaldı. <laughs> Bir baktık iki tane adam ve Tahsin. Bizim arkadaş e, ayağına çivi batmış <laughs> Tahsin'in. Yakalandı tabii ki adamlar. Birkaç tekme tokat. Sonra tabii ki o, kimsin lan sen diyor. Hangi sınıftasın, ne yapıyorsun, ne, neredesin falan gidiyorlar. Okula tabii bu bizi sınıfa kadar getiriyor. Sınıfa gelince biz altımıza sıçtık bu arada.
E, hangileri dedi? Bunlar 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 bize gösterdi Tahsin. Kalktık, dedi ki geliyorsunuz, tek tek hepinize gezeceğiz. Bütün duraklara gidip özür dileyeceksiniz. Bir yandan aslında işimize gelmişti. Orada hani eğlence çıktı zannediyoruz ama tabii algılayamadık <laughs> adamlara ne kadar zorluk yaptı çıkarttığımızı. Hepimiz bildiğin çıktık. Mahallede böyle geziyoruz anasını satayım. Gidiyoruz işte sallıyorum Yeşil Bahçe bilmem ne taksi. Gidiyoruz. Lan pezevenkler diyor. Abi özür dileriz bir daha yapmayacağız falan diyoruz. Böyle tek tek hepsini gezdik. Bir tanesini de adam şey yapmıştı böyle bana. Bana bak dedi, bir daha yapacağım. Yok abi yem yapmayacağım. Sünnet ederim seni ha dedi. Bıçak çıkardı böyle. Tabii şu anda çok sıkıntı ama o zaman böyle bir <laughs> saçma sapan etkileniyorsun. Öyle ondan sonra hiç e, taksisine basmadık desem yalan olur.